Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tosla'da onaylı hesap nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Onaylı hesap işlemi için de kendinize ait bir banka hesabından Tosla'nıza en az bir T L E F T ya da havale yapmanız yeterli olacaktır. Onaylı hesap yapmanız için kendi banka hesabınızdan tosla hesabınıza para transfer edeceksiniz. En düşük bir T L olacak şekilde para transferi yaptığınız takdirde e, bu para transferi kendi banka hesabınızdan Tosla'nın I B A N hesabına, I B A N'ın açıklama bölümüne de T C kimlik numaranızı yazarak kolaylıkla gerçekleştirebilir onaylı hesap sahibi Tosla'da bu şekilde olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.